Yaz geldi. Bizler serinlemek için klimayı açıyor, duşa giriyor ve buz gibi içecekler içiyoruz. Peki ya kediniz? O da bizler gibi serinleyebiliyor mu? Cevap ne yazık ki hayır. Ama daha kötüsü de var. Ya onları serinletmeye çalışırken aslında istemeden zarar veriyorsanız? Bir önceki videomuzda yaz aylarında kedileriniz için yapmamız gerekenlerden bahsetmiştik. Bu videoda ise yaz aylarında kedinize asla yapmamanız gereken 7 hatayı konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. 1. Tüyleri tıraş etmek. Sıcaklardan korumak için kedilerin tüylerini kesmek düşündüğünüzün tam tersi etki yapar. Tüyler sadece ısıtan değil, ısıdan koruyan doğal bir yalıtım katmanıdır. Kediler terleyemezler ve tüyleri olmadan güneş ışığına, ısıya ve hatta cilt problemlerine daha açık hale gelirler. 2. Yaz sıcağında banyo yaptırmak. Kedinizin serinlemesi için onu yıkıyorsanız durun. Çoğu kedi sudan nefret eder ve banyo sonrası kurumaya çalışmak ekstra stres yaratır. Üstelik su ile serinlemek kedilerde insanlar kadar etkili değildir. Serin bir bezle silmek veya serin bir yüzeyi sağlamak çok daha güvenlidir. 3. Klimayı ya da vantilatörü doğrudan üstüne çevirmek. Kediniz klima altında pineklemeyi seviyor olabilir ama doğrudan üfleyen hava özellikle de boyun ve sırt bölgesine kas tutulmalarına ve solunum yolu hastalıklarına yol açabilir. Ortamı serinletin ama hava akımının direkt kedinizin üzerine gelmemesine dikkat edin. 4. Sınırlı su kaynakları. Sıcaklarda kedilerin sıvı ihtiyacı artar. Tek bir su kabı yeterli olmaz. Farklı noktalara, özellikle daha serin alanlara birkaç kase su yerleştirin. Hareketli ya da çeşme tipi suluklarda bazı kedilerin ilgisini çeker. 5. Gündüz saatlerinde hızlı oyun oynatmak. Koşturmak, zıplatmak, kovalamaca bunların hepsi yazın vücut ısısını arttıran eylemlerdir. Sabah erken ya da akşam serinliğinde oyun en doğru zamanlardır. Gündüz oyunları kısa ve daha sakin olmalı. 6. Tüysüz kedileri güneşe maruz bırakmak. Sphinx gibi tüysüz kediler doğrudan güneşe maruz kaldığında güneş yanığı olabilirler. Cam önündeki güneşli alanlarda bile uzun süre kalmamaları gerekir. Gölgelik, ince pamuklu bir örtü ya da koruyucu alanlar tercih edilmeli. 7. Sprey, buz veya ani soğutmalarla serinletmeye çalışmak. Spreyle ıslatma ya da buzla temas kedinizin cildinde tahrişe ve kendisinde strese neden olabilir. Serinletmek istiyorsanız serin zemin, gölge alanlar ve bol su en güvenli tercihlerdir. Unutmayın, iyi niyetle yaptığımız bazı eylemler istemeden onlara zarar verebilir. Bu 7 hatadan uzak durarak kedinizin yazı hem serin hem de sağlıklı geçirmesini sağlayabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kedili dostlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Patili ve serinlikli günler dileriz.